Yeşilli bir ormanın içinde Milo adında bir maymun yaşardı. Milo, sıcak tropik güneşi kadar sıcak bir kalple, oyuncu ve akilliydi. En çok muzları seviyordu ve ormandaki tüm dostlarıyla paylaşıyordu. Her sabah asmalar arasında salınarak en sevdiği meyveden keyif alıyor ve yoğun yaprak kanopisinin ötesinde macera hayalleri kuruyordu. Bir güneşli sabah Milo yüksek ağaçlardan süzülen altın ışık altında muz toplayarken meraklı zihninde bir fikir yaktı. Sevdiği meyveden sıcak bir mantiye yapmayı hayal ediyordu. Yaratıcı olma fikriyle ek muz, geniş yaprak ve ince asmalar toplamaya karar verdi. Gözleri beklentiyle parlıyordu. Projesini planlıyordu. Milo, gereken tüm malzemeleri toplamak için daldan dalaya zıplayarak muzları dikkatlice soydu ve geniş muz yapraklarını ince asmalar ile örtüyordu. Yumuşak elleri ve odaklanmış zihniyle sıcak, canlandırıcı bir mantıyı tasarladı. Bu mantıya tatlı ve tropik kokuyla doluydu. Milo, bu yaratımın onu soğuk gecelerde sıcak tutacağını ve sınırsız yaratıcılığının hep hatırını tazeleyeceğini düşünüyordu. Miller, en sevdiği ağacın yakınında, yumuşak çim üzerinde muz mantiyasını serdi. Yarattığını izmelerken ormandaki dostları toplandı. Parrak, maymun ve hatta uyuksuz bir tembel bu canlandırıcı tropik kumaşı merakla inceledi. Onlar parlak renkler ve lezzetli kokuyla şaşırdılar ve kısa süre için muz mantiyası, rahatlama ve neşeli sohbetler ıcın favori nokta haline geldi. Gece orman içinde Milo kendi muz mantiyasıyla selfini sarmaladı. Yumuşak ve rahatlatıcı.
Kumaş onu orman zemininden yüksek, sağlam bir dalı üzerinde kısılarak huzurlu uykusuna dalmasını sağladı. Yaprakların nazik fisildamaları ve uzaktan gelen sesler geceyi doğanın bir nindasısıyla doldurdu. Milo sıcak ve gururlu hissediyordu. Basit muzlarının sihrini yaratıcılığının ile birleştirdiğinin farkında olarak. Sonraki gün Milo muz mantiyası buluşunu ormandaki çok sayıda dostuyla paylaştı. Hepsi coşkuyla onun etresinde toplandı. Canlandırıcı renkler ve lezzetli tropik kokuyu takdir etti. Milo'nun kararlılığı ve yaratıcılığından ilham alarak her dost kendi özel projelerini düşünmene başladı. Birlikte ormanın kalbinde yaratmak, gülüp ve samimi bir dostluk ve hayal tapisi oluşturarak bir gün geçirdiler.